Yunanistan, yine söylüyorum, insansız hava aracı konusunda dışa bağımlı. Şimdi Yunanistan kendi halkını bu anlamda diri tutmaya çalışıyor ama bu yemezler. O dönemde çektiğimiz videolarda özellikle bu husustan bahsettik. Ya kartondan İHA yapmışsınız. <laughs> Yani net söyleyeyim. Bunu da utanmadan yayınlıyorsunuz. Ya her şeyimizin taklidini yapan Yunanistan şimdi İHA'nın da taklidini yapmaya çalışıyor. Ama anca onun yaptığı kartondan İHA olur. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yunanistan'da bazı yeni gelişmeler var. Tabii bu gelişmeler her ne kadar komik olsa da yani işte bu oyuncaktan bozma bir İHA tanıtımı Yunan medyasında ortaya çıktı. Özellikle de işte Türklerin kabusu denildi. E, halbuki incelediğimizde resmen gerçekten oyuncaktan bozma bir İHA ile bizim sözde efendim kabusumuz olmuş, onu aktarıyorlar. Halbuki zaten yani İHA ve SİHA konusunda dünyada kendi rüştünü ispatlamış pek çok alan, işte Libya'da, Karabağ'da, pek çok yerde Ukrayna-Rusya savaşında kendini kanıtlamış insansız hava araçları bizim bu anlamda zaten var. E, dolayısıyla biz yani haberde öyle bir vermişler ki işte Türkleri çıldırtan İHA efendim ne diyor? Türklerin titrediği İHA öyle diyor. Yani biz titremişiz. Yani İHA'yı da bir görseniz gerçekten oyuncaktan bozma ve özellikle bakıyoruz mesela çok enteresan, o yayınladıkları İHA'nın da tasarım şekli aynı bizim Bayraktar T B iki gibi. Yani ona benzetmeye çalışmışlar. Ama tabii ben size buradan özellikle bu videoyu çekme gereği duydum. Çünkü Yunanistan'ın insansız hava aracı konusunda dışa bağımlı olduğunu bir kere unutmayalım. Bakın Yunanistan, yine söylüyorum, insansız hava aracı konusunda dışa bağımlı. Şimdi bu çalışmaları yapmaya çalışıyor ama yani bu boşuna. Çünkü zaten Yunanistan o kadar çok dışa bağımlı ki yirmi üç tane İsrail'den Heron kiralamıştı. Bu da yetmezmiş gibi bakın bir Temmuz iki bin yirmi ikide, yani geçtiğimiz ay ayın başında dört yüz milyon euro karşılığında Amerika'dan üç adet M Q dokuz İHA satın aldı. Yani bu çok önemli. Bakın şimdi şunu göstermek istiyorum. Özellikle bu İHA'lar, Yunanistan'ın aldığı bu Heronlar, özellikle sevgili dostlar bakın İskiri Adası başta olmak üzere Larissa Hava Üssü. Mesela bakın Larissa Hava Üssü'nde burada sevgili dostlar Mayıs iki bin on sekiz itibariyle Yunanistan sürekli A B D'den aldığı bu insansız hava araçlarını M Q dokuz Reaper insansız uçaklarını özellikle buraya yığıyor. Daha yine bu ayın başında oraya Larissa Hava Üssü'ne iki tane daha insansız hava aracı koydular. Şimdi bundan hariç olarak İskiri Adası bakın çok önemli. İskiri Adası'nda Yunanistan'dan aldığı o Heronların birçoğunu oraya yığdı. Yani o işte yirmi üç tane e, Heron aldı İsrail'den insansız hava aracı ve bunların birçoğunu adalara yerleştirdi. Özellikle İskiri Adası'yla Limni Adası bu konuda dikkat çeken iki önemli ada. Limni Adası zaten kıta sahanlığı olarak da bize çok yakın olan bir ada. Dolayısıyla hem ovalık olması hasebiyle hem de diğer hususlardan dolayı havaalanı vesaire gibi özellikle hava araçlarının yoğun olarak konuşlandırıldığı bir ada olarak biliniyor.
E, Limni Adası. Bakın Limni Adası Bozcaada'ya otuz bir virgül yetmiş üç mil uzaklıkta. Gökçeada ise on üç mil uzaklıkta sevgili dostlar. Limni Adası. Bakın Gökçeada ise on üç mil uzaklıktaki bir adadan bahsediyorum. E, dolayısıyla şimdi bunları da iyi görmek lazım. Yunanistan bu anlamda kendi dışa bağımlı olduğu insansız hava araçlarını da bir nevi sanki efendim e, Türkiye'nin insansız hava aracı yok. Türkiye'de böyle bir şey yapılmıyor. Kendileri prototip yapmış bir tane oyuncaktan bozma. Onu efendim süper işte Türkleri titreten İHA diye haber servisi yapıyorlar. Yani olacak şey değil. Yani bizim Anka e, e, SİHA'larımız, Bayraktar T B ikilerimiz, insansız hava araçlarımız, hele ki Akıncı TİHA'larımız. Yani zaten biz bu konuda e, tamamen dünyada hem yapılan o savaşlar, operasyonlarda hem de pek çok alanda Türkiye'nin özellikle Suriye'nin kuzeyinde ve Irak'ın kuzeyinde yönettiği operasyonlarda insansız hava araçlarının ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Yani bunu gördük sevgili dostlar. Bunu bütün dünyada görüyor. Şimdi Yunanistan kendi halkını bu anlamda diri tutmaya çalışıyor ama bu yemezler. Yani net. Çünkü dışa bağımlı olduğu Yunanistan'ın çok ve net. Bu arada İskira Adası'yla Limni Adası'na bir daha dikkat çekmek istiyorum. Burada insansız hava araçları, Heron'ların, işte A B D'den alınan M Q dokuz tipi insansız hava araçlarının buraya yerleştirildiğini unutmayalım. Sadece bunlar mı? Hayır. Fransa'dan da Yunanistan, bakın Fransa'dan elli kiloya kadar yük taşıma kapasitesine sahip dört tane Fransız Sagem yapımı Spearware A drone'unu da buradaki adalara yerleştirdi. Bu da çok çok önemli. Tabii sadece bununla alakalı da bitmiyor. Yunanistan'ın özellikle bu drone ve İHA'lar konusunda Türkiye'ye karşı bir nevi hava üstünlüğü sağlama çabaları beyhude. Ama ısrarla, çünkü bir deniz ve hava savaşı şeklinde bir baskın savaş planladığı için hava unsurlarını da en iyi şekilde donatmaya çalışıyor. Bakın bundan önce çektiğimiz videoda ne demiştik? Güney Kıbrıs Rum yönetimi İsrail'den demir kubbe aldı. Yani imzalar atıldı. Bu çok önemli. Yani o hava savunma efendim sistemi, o demir kubbenin alınması çok çok önemli. Şimdi kendilerince de bu anlamda hazırlık yapıyorlar. Bunu da görmek lazım. Zaten biz uzun zamandır bu konuda uyarıyoruz. İsrail'le çok yakın bir ittifaklığı var bu anlamda. Hem Yunanistan'ın hem Güney Kıbrıs Rum yönetiminin. Mesela Kathimerini gazetesinde çıkan bir habere göre Bayraktar T B iki ve Anka S SİHA'lara karşı, bizim SİHA'larımıza karşı adalara İsrail yapımı drone savar sistemlerini, bu arada çok farklı N L O S tipi drone savar sistemleri diye geçiyor. Bu e, sistemleri iki ay önce büyük bir gizlilik içinde neredeyse birçok adaya yerleştirdi İsrail. Ve Euronews'te, bakın kaynak olarak verelim. Euronews'te üç Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde özellikle bundan bahsetmişti. Biz de o dönemde çektiğimiz videolarda özellikle bu husustan bahsettik. Ve Yunanistan'ın buralara drone savar e, savunma sistemlerinin konulmasını da çok detaylı bir şekilde anlatmıştık. Sadece bu mu? Hayır. İsrail ile Yunanistan arasında geçen yıl Nisan iki bin yirmi birde bir nokta altmış beş milyar dolar değerindeki yirmi iki yıllık bir sözleşmeyi içeren iki ülke tarihindeki en büyük askeri anlaşma yapılmıştı. Şimdi bunu da görmek lazım. Anlaşmayla Mora Yarımadası'nın güneyinde Kalamata şehrindeki askeri havaalanının yirmi iki yıllığına İsrail'e kiralanması ve İsrailli savunma şirketi Elbit Sistem'in burada Yunan Hava Kuvvetleri için bir eğitim merkezi kurması, yine Yunanistan'ın T altı uçaklarının modernize edilmesi ve lojistik destek sağlanması da bu anlamda yapılmaya çalışılmıştı. Şimdi bütün bu hususlar çok çok önemli. Yunan basınına göre yine çıkan haberde Yunanistan Türkiye'ye karşı kullanmak üzere İsrail'den Spike N L O S, işte bu füze savunma sistemlerini de yine aynı şekilde imzaları atılmış, anlaşmaları yapılmıştı. Yunanistan Doğu Akdeniz'de ve Adalar Denizi'nde müttefik olarak Yunanistan'ı kendine yakın görüyor. Tıpkı Amerika gibi. Şimdi bu gerçeği de görmemiz lazım. İşte o Heronlar, alınan Heronların mesela teslimatından bir fotoğraf. Yani Yunan generalle İsrailli efendim subayların bu anlamda bakın arkada drone gözüküyor zaten. Bu e, dronları, işte Heronları adaların çeşitli yerlerine yerleştiriyorlar. Yine Limni Adası, bakın çok önem atfediyorum. Gökçeada'ya on üç mil uzaklıktaki bir yer. Çanakkale'ye vesaire çok yakın bir yer Limni Adası. Limni Adası'nda da yine teftişlerinden biri. Bakın sevgili dostlar, Yunanistan'ın bu anlamda adadaki teftişlerinden biri. İskire Adası'nda yine geçtiğimiz günlerde bakın bir özel üs kuruldu İskire Adası'na. İskire Adası'na bir özel üs kuruldu. Ne bu özel üs? İsrail'den alınan Heron tipi İHA'lar bir kısmı İskire Adası'na tekrardan konuşlandırılacak. İskire Adası özellikle Atina'ya yakın bir yer. Bu anlamda Doğu Ege Adalar takımında e, buraları e, savunma amaçlı kullanılacak en önemli üs seçilen yerlerden biri. Dolayısıyla bu anlamda oralara konulması da tesadüf değil. Şimdi sevgili dostlar, kalkıyor bu kadar efendim kendine bir nevi savunma oluşturmaya çalışan Yunanistan <laughs> oyuncaktan bozma, sistem olarak tamamen işte bizim İHA ve SİHA'larımıza benzer bir prototipte bir efendim İHA ile çıkmış haberlerde Türkleri titreten İHA diye haber yapıyor. Ya kartondan İHA yapmışsınız. <laughs> Yani net söyleyeyim. Bunu da utanmadan yayınlıyorsunuz. Ya Yunan halkı acaba ne diyor? Bunu kabulleniyor mu ya? Çok enteresan ya. Yani kendi halkını diri tutmak için ya bak biz de işte üç üniversite birleşip Yunanistan'da bununla alakalı bir çalışma yaptık havasındalar. Ya siz istediğiniz kadar yapın. Yine söylüyorum. Bizim yaptığımız, ulaştığımız bu teknolojide milli savunma hamlesinde insansız hava araçları, silahlı insansız hava araçları, bunların üzerine çıkabilecek bir teknolojileri yok. Yunanistan da bunu biliyor. Ve Yunanistan dışa bağımlı. İHA konusunda dışa bağımlı. Ama niye? Kendince bir propaganda yapıyor. Bununla alakalı yayınlar yapıyor. E, yani beyhude. Bakın net söyleyeyim, beyhude. Bu adalara yerleştirdiği deminden beri bu anlattığım hazırlıklar da inanın bunlar da beyhude. Çünkü Türkiye'deki İHA ve SİHA Efendim hem fazlalığı hem de teknolojik bakımdan Yunanistan'ın ve hatta birçok devletin çok çok üstünde. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamdaki imkan ve kabiliyetlerine Yunanistan asla ulaşamayacak uzun yıllar. Bu net. Yani bunu görmemiz lazım. Aklı sıra Türkiye'ye rakip olmaya çalışıyor Yunanistan, hava üstünlüğünü arttırıp. Ama bu hava üstünlüğü konusunda en çok güvendiği şeylerden biri de, onu da söylemekte fayda var. Mitsotakis'in A B D'ye gittiğinde A B D'de özellikle görüştüğü F otuz beş konusundaki alımların gerçeğe dönüşmesi. Bunu özellikle Yunanistan bekliyor. Sadece Fransa'dan aldığı Rafale uçaklarıyla değil veya işte yine aynı şekilde Amerika'dan F on altıların alınması ve modernizasyon süreçleri değil, F otuz beşleri özellikle istiyorlar. Bu anlamda çok önemli. Türkiye'de tabii ki Su otuz beş kartını her zaman masada saklı tutuyor. Bu da önemli. Bunu da zaten çektiğimiz birçok videoda söylüyoruz, açıklıyoruz. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yunanistan'la alakalı her gelişmeyi, her anlık olayı sürekli takip ediyoruz. Yani daha burada çekmediğimiz çok şey var. İşte Atina'da efendim o İHA'nın yakılanması, Fırat hattına girmesi, bizim İHA'lardan birinin orada gözcülük yapması, Atina'nın alarma geçmesi, birçok şey sayabiliriz. Yunanistan'ın Meriç Nehri'ne büyük duvarlar örmesi, bununla alakalı çok önemli gelişmeler var. Göçmenlere yönelik olduğu söyleniyor ama çok çok büyük kalın duvarlar örmeye başladı Meriç Nehri kenarına. Biz aslında hepsini takip ediyoruz. Hiç merak etmeyin. Sadece dünya medyasından değil, özellikle Yunan medyasından da, yani Pentostagma gazetesi başta olmak üzere Kathimerini vesaire buralardan özellikle takip edip sizlere bunları aktarmaya çalışıyoruz. Evet, sizler de videonun altına bu anlamda yorumlarınızı özellikle bekliyoruz. Çünkü bu İHA konusu önemli. Yunanistan, yani Yunanistan'a bile hayal kurduran bir Türkiye var. Her şeyimizin taklidini yapan Yunanistan şimdi İHA'nın da taklidini yapmaya çalışıyor. Ama anca onun yaptığı kartondan İHA olur. Sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için tekrardan çok sağ olun. Hoşça kalın.